Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Karşımızdaki kişinin ne olduğunu, o doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor onu bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ben kutumda saklıyorum.
Ben de şu anda elimde zaten.
Sen şu an elinde ne tutuyorsun?
Ben şu anda elimde bir kağıt tutuyorum.
Ben de şu an elimde bir kalem tutuyorum.
Tamam.
Ben diyorum bir buruştursana bir.
Nasıl yani?
Buruştur şöyle.
Buruşturdum.
Tamamdır, bana bir şey söyle.
Geri düzeltiyorum abi. Düzeltmeye çalışıyorum. Sen de em, o zaman kalemi bir kır. Kırabilir misin? Kırdın mı?
Kırdım.
Tamam. Sen bana söyle.
Sen kağıdı bir yırtsana.
Yırtayım mı?
Yırt.
Yırttım.
Tamamdır. Söyle.
Sen pekala o kalemi ne yaptı? Yere bir atsana yavaşça.
Tamamdır. İkisini de mi at?
Evet, ikisini de at. Ya bu çöp kalemi bence. Sen bana söyle.
Ee, bence seninki gerçekten kağıt.
Kağıt mı?
Evet.
Bence seninki de kalem. Dur. Kalem, evet seninki de.
üç, iki, bir.
<laughs> Benimki de buydu. <laughs> Çok güzel.
O puan sayılmıyor değil mi?
Çok benziyordu. Ama ben ilk başta nasıl anladım?
Neyse dur. Durduralım. Geri başlatalım. Arkadaşlar geri geldik.
Evet.
Şöyle. Açayım şunu. Tamamdır. Zeynep sen başla.
Ben bilmiyorum.
Seninki ne? Benimki bir
Saat.
saat.
<laughs>
Benimki de bir tane bir uçlu kalem.
Evet.
Diyorum.
Hı.
Bir yere atsana. Saat olduğundan emin değilim.
Attım. Bak atıyorum.
Evet söyle. At.
Attım. Dur atamadım. Attım.
Bence saat değil. Sen de bana bir şey söyle.
Yine attım.
Yok sen bana bir şey söyle.
Hmm. Sen onun bir ucunu açsana ucunu.
Yok. Ucu. Ucu yok.
Ucunu koy o zaman ya.
Uç yok uç.
Hı, o zaman tamam.
Koymayacağım.
Sen bana söyle.
Seninki bir, bir şey saati mi? Kol saati falan mı? Yani.
Hayır öyle değil.
Bir sen söyle, sen kol saati mi diyorsun bana? Yoksa normal saat.
Benimki ele takılan, hani şöyle ele takılan saatler var ya.
Akıllı saat mi?
Hani şöyle senin siyah saatin var ya.
Hı.
İşte onun gibi.
Tamam. Bir ondan birkaç uygulamaya girsene.
Nasıl yani?
Ondan içine tıklayıp birkaç uygulamaya tıklasana.
Tamam. Ama bu saatte uygulama yok ki.
Tamam da sen bana bir şey söyle.
Sen bir neydi seninki?
Sen bir sana soru söyle, sonra ne olduğunu söyle.
Onu at. Geri at. Tamam. Söyle.
Seninki saat değil. Bence.
Saat değil. Ben de seninki bir uçlu kalem değil. Üç, iki, bir.
Ne?
Saat.
<laughs>
<laughs> Seninki de ucu kalemmiş.
Hı.
İkimiz de bilemedik.
Kapatıyoruz, geri başlatıyoruz.
Dur.
Bir saniye.
Dur dur dur.
Gözüküyor bir.
Dur.
Kapatıyoruz. Arkadaşlar geri geldik.
Geri geldik. Seninki bir ne?
Benimki bir kitap.
Kitap. Hmm, benimki de bir şey.
Ne?
Dur. İğne.
Yine. Tamamdır. Sen bir onu yere atsana. Attın mı?
Dur. Attım.
Tamam.
Sen at. Ay seninki neydi?
Kitap.
Ha, kitap. Sen onun bir sayfalarını böyle zor yapsana.
Hemen.
Benziyor ha. Sen bana söyle.
Tamamdır. Onun sivri ucunu yere değdirerek şöyle e, biraz gezdirsene.
Kapağını açayım mı?
Kapak mı bu? Şöyle sivri ucunu yere değdir ve şöyle gezdir.
Gezdiriyorum.
Tamamdır. Ben de. Sen de yani.
Sen o kitabın bir tane sayfasını yırtabilir misin?
Hayır. Ben kitap mı yırtarım?
O zaman,
Öküz.
o, o zaman bir kitap değil, ben anladım. Neyse. Ay ya, o bir kitap bence. Ben anladım. Neyse. Pekala. Onu yere at.
Tamamdır.
Evet, kitap mı onu? Sen söyle.
Bence seninki de bir iğne.
İğne mi?
Gösterelim mi?
Bence seninki de bir, bir kitap. Göster.
<laughs> İğne sayılıyor mu?
Ya. Hı?
İğne. Şöyle dur dur. Şöyle açtım bak, içindekini şöyle cırt yaptım.
Ya ana.
<laughs> Atarken de böyle attım.
Ya çok.
Neyse dur dur dur. Bekle ben durdurayım. Belki videoyu kapatırız. Arkadaşlar geri geldik.
Evet. Benimki bir tane bisküvi.
Benimki de bir tane hani kurbağa oyuncağım var ya.
Hı hı.
Onun bir kurbağası.
Bir kurbağası.
Evet. Sen ne demiştin? Bisküvi.
Bisküvi.
Paketi var mı onun? Bir.
Var.
Ha tamam. Paketini açabilir misin?
Ben önceden e, onu açıp yemiştim. <laughs>
Tamamdır, o zaman bir tane bisküvi al ve ye.
Aldım.
Ye. Şapurdatarak geliyor. Ses gelsin çıtır çıtır. Bence bu o değil ama neyse. Sen söyle.
Um, sen ne dedin?
Benimkisi kurbağa şeyi.
Hı.
Taşı.
Onu bir yere vur, at.
Tamam. Attım.
Sen bana söyle.
Tamam. Sen onu bir sallasana.
Salladım.
O bisküvi olduğundan emin misin? Yani paketi mi o?
Yok, salladım işte.
Yok. Bisküvi paketi mi o yoksa bisküvi mi?
Bisküvi.
Tamam. Sen söyle.
Salladım.
Bence o bisküvi değil.
Bir dur ya. Bence seninki ne yap biliyor musun?
Hı.
Böyle onu şöyle şöyle çiz.
Tamamdır.
Bence o bir kurbağa değil. Bir de şöyle dur bir tırnağınla şöyle çiz.
Emin misin? Hani kurbağa şeyler var ya, şu kadarcık bir şey. Ha tamam.
Kurbağayı şöyle tırnağıyla.
Tamam.
Bence o bir kurbağa.
Tamam da göz ben seninki bir gösteri değil. Gösterelim mi?
Göster. üç, iki, bir.
Hemen. <laughs> Değildi. Ama sen ben yanlış yapmışım. Neyse.
Ben göğsüme koydum diğer turdakine.
Hı hı.
Göstereyim dur. Gösterdim.
Kapatıyoruz.
Kapat. Başlattım.
Tamamdır arkadaşlar. Tekrar yapıyoruz.
Allah. Ben gösterdim zaten. Yine göstereyim.
Seninki ne?
Benimki bir büyük bir defter.
Benimki de Tetris.
Tetris.
Hani içinde mavi olan var ya. Hı hı. Tamamdır. Neydi seninki?
Büyük bir defter.
Biski. Ne?
Büyük bir defter. Sen muzluymuş çok güzel. Alın ikram. <laughs> İkram da. Adam.
Hmm. Yere atsana bir.
Hı?
Yere at.
Sen, seninki nerede?
Tetris.
Hı. Sen onu bir başlat. Sesini aç başlat.
Hı hı.
Sesini aç. Fazla yok. Seninki Tetris değil, anladım ben. Hadi.
Seninki defterdi. Açsana bir say- sayfalarını biraz cırtlatsana.
Tetris.
Seninki bence defter.
Büyük bir defter mi?
Sen de bana bir şey sor.
Küçük bir defter de olabilir. Hmm.
Defterse defterdir zaten. Büyük küçük fark etmiyor, tamam mı?
Hayır, büyük.
Seninki bence defter.
Seninki bence büyük. Dur ben sana. Dur şöyle, şöyle tıkla.
Tetris değil mi diyorsun? Tamam.
Tamam, seninki bir şey değil.
Tetris değil.
Hı hı.
Seninki de defter bence. üç, iki, bir.
Bir, iki, bir. Değil de bu not defteri.
Ama defter.
Normal defter değil. Not yazdığım şey.
Hmm.
Seninki de gerçek.
Ben buna saydım.
İkimiz de bilemedik. Peki. Durduralım.
Defter.
Arkadaşlar son tura geldik.
Evet. Son.
Gösterelim eşyalarımızı.
Ben gösterdim.
Tamamdır. Seninki bir ne?
Benimki bir defter.
Not defteri mi yoksa normal defter mi?
Normal bu sefer.
Bu arada bu son tur arkadaşlar. Normal defter. Benimki de bir kumbara.
Kumbara.
Tamam.
Hadi.
Sayfanı bir cırtlatsana.
Yırtayım mı?
Y- yırtma. Şöyle geç. Tamam. Sen bana söyle.
Ben sana söyleyeyim. Neydi?
Kumbara.
İçindeki paraları bir çıkarsana.
Çıkarmak, göstermek yok.
Hı-hı.
Sadece çıkarayım mı?
Paraları yere dök.
Tamamdır.
<laughs> Tamam. Tamam. Söyle yeter.
Bu arada yere dökmedim de sadece aşağı yukarı yaptım.
Tamam.
Tamam. Sen bir yere atsana defteri.
Hı?
Defteri at, yere atsana. Yere at. Tamamdır.
Attım.
Hı hı.
Hadi. Ee, sen? Ben daha tam, tam net değilim.
Ne?
Kumbaranın bir kapağını açsana. Açtın mı?
Açtım.
Kapat. Tamam. Ben tam anlamadım. Bir tur daha falan yapalım.
Tamamdır. Sen bir defterin parçasını yırtsana.
He? O olmasın ya.
Yırt.
Tamam.
Bir defterin sayfasını yırt.
Yırttım. Azıcık yırttım.
E, tamamen yırt.
Hayır ya, azıcık yırttım.
Yırt tamamen.
Tamam.
Tamamdır.
Yırttım.
Yırt.
Senin kafanı sikeyim.
Tamamdır. Sen şey yap.
Sen kumbaramı çok net değilim ama.
Sen de o kumbarayı şöyle yukarı aşağı sallasana elinle.
Tamamdır.
Ben tahminimi ettim. Sen ettin mi?
Bence seninki bir not defteri.
Hayır. Not defteri.
Evet.
Seninki bir kumbara değil, sen
Yani defter değil seninki. Bir not defteri bence.
not defteri.
Defter değil bence.
Tamam. Seninki de bir kumbara değil. Üç, iki, bir. Senin yüzünden yırttım.
Ne yaptın?
Benim suçum değil. Senin yüzünden. Sen istedin. Ben olmaz dedim. Azıcık yırtayım dedim. Ama zaten yazı yazmayan yere.
Ne yaptın? Biz bunu nasıl satacağız?
Satacak mıydık?
Evet.
Ya ne olur ya.
Ya şimdi nasıl alacaklar millet?
E sen istedin yırt diye. Ben zorla yırttırdım.
Abi yırtamam, bu önemli bir şey deseydin ya bari. Ne bilseydim bari, defter gibi bir şey. Defter değil diye düşündüm. Böyle bir şey düşünmedim ki.
Ben bunu kurbağa sandım.
Hı?
Kurbağa sandım kumbarayı.
Neyse arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bak sırf yüzünden bunu yırttım.
Görüşürüz.
Sırf, sırf sizin yüzünden.
Like at. Like atın ve abone olun. Görüşürüz.
Like atın, bunu satacaktık.
Görüşürüz.